Merhaba arkadaşlar. Bugün en çok sorulan hisseleri analiz edeceğim grafik üzerinde. Öncesinde kısaca piyasayı değerlendirip hemen hisse analizlerine geçelim. Yarın faiz indirim kararı var. Dün de değinmiştik. Piyasanın yukarı yönlü bankalar nezdinde hareketi faiz indiriminin geleceğine işaret demiştim. Toplu bir yükselişte faiz indirimiyle birlikte başlayacak beklentimi dün paylaşmıştım. Aynı beklenti içindeyim. Grafik üstünde daha iyi hikayeyi görebilmeniz için size birkaç şey anlatacağım. Bence çok verimli ve eğitici olacak. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu bizim dip seviyemizdi şuralar 8500-8600'ler. Bunları tekrar tekrar söylüyorum, önemli. Neden önemli şimdi anlatacağım. Şimdi burada bir dip yaptık. En lanet edilen yer burasıydı değil mi? Şu bölge. Neydi burası? Terör olayıyla en maksimum seviyesini görüp döküp yükseldi. Burada toplandı. Ardından şurada da Ukrayna uzun menzilli füze fırlattı ve orada satanlar şurada da toplandı. Burası da diğer bir yerdi. Şurada da biz yakaladık bunu. Sadece biz biliyoruz burayı. Burada da piyasa yapıcının dökme hareketini tespit ettik. Burada da toplandı. Bakın bütün toplamalar hep düşüşlerin diplerinde oluyor. Ya haberle ya teknik hareketlerle. Ve süreç belli belli yukarı yönlü devam ediyor. Tamam mı? Tamam, buralarda borsa sıktı ama şuradan itibaren aslında faiz indirimini fiyatlıyor piyasa. Tabii faiz indiriminin fiyatlaması bu kadar değil. Daha bunun yolu uzun. Çünkü faiz indirim süreci devam edecek. Ve faiz indirimi hep beklentinin bir vites üstünde gideceği beklentimiz var. Mevcut Cumhurbaşkanımız sebebiyle. Şimdi bu olurken birçok kişi ya şu olacak. Şimdi burada bu oldu. Ana hikayenin farkında değil kişi, lanet etti. Yukarı gitti, savaş çıktı, bizim borsamız çok düşüyor dedi. Lanet etti, döküldü ya da devam etti. Sonra buralarda ya işte faiz indirimi de geldi hala gitmiyor ki dedi, döküldü. Şurada piyasanın gün içi hareketlerine anlam yükledi, döküldü. Bir yandan yukarı doğru gidiyor piyasa. Yani bu şekilde olacak. Bir kopma noktası olacak. Evet ama yani bir bakacaksınız birçok kişi dökülmüş ama bu tatlı tatlı böyle yukarı doğru gidiyor. Ki zaten şu harekete bakarsanız geçmişte de böyle oluyor. Sizin en büyük birçok kişinin yanılgısı 2020'deki o net çok kuvvetli rally. O en son 20 yıl önce olmuş. Tamam mı? Ona benzer bir şey görebiliriz yine. Neden? Çünkü yüksek enflasyon hala devam ediyor. Birikmiş bir mevduatta para var. Tabi oradan buranın %5'i 10'u gelse bile uçurur burayı. Bir de para kendine yeni bir yer arayacak. Yani 2025 yılında ona benzer bir şey göreceğiz. Ama birçok kişi o kopmayı görmeden borsa çıktığı halde fark etmediğinden dökülecek. Neden fark etmiyor? Ona gelelim şimdi. Şimdi şunu silelim. Bu çok önemli arkadaşlar. Lütfen. Şimdi neden fark etmiyor? Borsada birçok kişinin alım yaptığı yer şu bölge. Tamam mı? Şimdi şu bölge neresi yani? İşte 10.000, 12.000 ya da hatta şuradan da biraz daha uzatalım. 9.500, 12.000 bölgesi. Şimdi buradan borsa geldi buraya kadar. Fakat burada birçok kişinin aldığı hisse şu bölgede Hani borsanın 11 10.000 2000'e gelişinin, hani şöyle diyor, birçok kişi şöyle diyor ya, borsa 10.000'de değil 6.000'de. Onların birçoğunun sebebi şu: 10.000'deyken borsa, onların aldığı hisse de endeksin 25.000'indeki hisseyi aldılar. O yüzden birinci sebep bu. Hani onlar 25.000'i aldığı için şu an 6.000 diye böyle kafa karışık durumda. Yani bir kere yanlış hisse seçimine dikkat etmek gerekiyor. Birazdan hisse analizlerine o dediğim daha iyi oturacak. Bir sebebi o. İki, yükselirken piyasa böyle günlerde ya da mesela o Ukrayna füze fırlattığı gün almamışsan ya da işte terör olayı olmuş almamışsan ya da herkes derken almamışsan, fiyat yapısının doğası gereği, bakın arkadaşlar lütfen, çok gerçekten uzun vadede çok para kazanacaksınız. Yani farz et ki 2025'e de hiç para kazanmadın, 2026'da da. Biraz burada anlattığım geleceği kurtaracak. 2029'u, belki 2035'ini kurtaracak. Lütfen. Tabii ki bu yıl da kurtaracağız da biraz egzajere ederek örneği veriyorum. Hani daha dikkatinizi çekmek adına. Yani şöyle bir yapı var ya, tabii ki sarmalı bir yapı. Şöyle gidiyor ya fiyat. Bu çok güzel bir görüntü değil mi? Keşke ya buradayken alsaydım diyor birçok kişi. Fiyat buraya geliyor. Şimdi bu yapının içinde sen şöyle yükselmişken şurada aldığında, şurada aldın diyelim, tamam mı? Buraya geldiğinde %18 kazanmış oluyorsun. Yükselmişken aldığında bu fiyat böyle dalgalı olduğu için bir yerde sen bir kere berbat gibi oluyorsun bir. Bir de o yerde en çok çıkanı almışsan bittin. Hep sitemle geçer ömrün. O yüzden düşmüşken almak lazım. Ama bu düşmüşkenler de hep böyle kötü haberli oluyor. Ben o yüzden bu son dans diye bir tanım getirdim ve birçok kişi bunu oturdu. Bu kötü olayları tabii ki insanların öldüğü vesaire gibi düşünmeyelim. Ama hani piyasa için kötü haberleri böyle dans gibi bir şeyle birleştirdim ki oralarda alışa dönük sizi teşvik etmek için. Ve eminim birçok kişide o algı oturdu. Şimdi kötü olay olduğunda ya alsam mı algısı oluşuyor. Ve o oluşan kişiler geleceği kurtardı. Boş ver şimdi. Yanlış aldın ya, önemli değil. Geleceği kurtaracağız. Özetle borsa güzel gidiyor. Önemli direnci de kırdı. Yarın faiz indirimiyle birlikte güçlü yükseliş bence devam edecektir. Ama yine de süreç içinde böyle şu olacaktır. Ya faiz indi yine artmadı ki. Bak bunu da hissettirecek sana. Tamam mı? Bak göreceksin. Ya faiz de indi yine artmıyor ki olacak belki Şubat'ta, belki Mart'ta geri, belki sonra Perşembe'de bir anda yukarı gibi. Tamam mı? Şimdi hisselere gelmeden önce gümüşe de değinelim. Gümüşü çok beğeniyorum. Yukarı yönlü. Şuradaki işlemimiz de tutmuş. Yani çok güzel gidiyor. Yukarı yönlü gidişin devamını bekliyorum. ABD borsası mükemmel gidiyor. Bence ABD borsasının son 2 ayını en iyi tespit eden kişiyimdir dersem şımarıklık etmiş olmam herhalde. Çünkü şuradaki dağıtılmayı ilk ben gördüm. Bu düşüşün geleceğini. Ardından düşüşten sonra yükselişte kanmayın deyip Diyen de bendim. Özellikle aboneler daha iyi biliyor. Sonra da bu yeşil bölgeden toplamasını bekliyorum dedim ve oradan gelen hareket de bu. Maşallah. ABD tarafı çok iyi tespitlerle gidiyor. Hisseler de çok iyi gidiyor. Şimdi sizin sorduğunuz hisselere gelelim. Kontürü gördüm. Yani inşallah şey yapmıyorumdur. Kontürle ilgili biliyorsunuz bir analiz yapmıştım. Dünyadaki en hızlı büyüyen ve en çok artan Nvidia'dan daha çok artmış belli bir bant aralığında. O yüzden bu kötü görüntüsü çok normal. Mesela kontür alan kişi şey diyordur kesin. Ya endeks sanki 6000'de diyordur ama o aldığında endeks 30.000'i fiyatlarken aldım. Onu iyi dikkat etmek lazım ama bunu da birçok kişi öğrendi. Bir hisseyi aldığında son birkaç yıldır kaç artmış ya bir bakıyordur artık eminim. O da iyi. Ama kontür buralardan talep bulabilir. Çünkü tam bir talep bölgesine gelmiş. Destek. Herkesin de görebileceği gibi. Buralardan biraz toplayabilir ama bilmiyorum yani ne iş yaptığına da bakmak lazım ama ya şu yükseliş diyorum ya Nvidia'dan fazla artmış. Enka'yı ben beğeniyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şu yeşil alandan da toplamasını beklediğimi söylemiştim. Enka'yı beğeniyorum. Bu da sorulanlardan biriydi. Kafein sorulmuş. Kafein hissesini ben aboneler için paylaşmıştım daha önceden. Profilimde abone olmayanlarda taç sembolü var profilime girdiğinizde. Ona tıkladığınızda orada görebilirsiniz. Instagram'da hesabımda. Herkese açık yaptım. Oradan görebilirsiniz nasıl paylaşımlar yapıyoruz. Burada da kafeini şuradayken piyasa yapıcısının buradan fiyatlandığını, o yüzden buradan yükseleceğini bekliyorum dedim. Abonelerle tam da oradan yükseldi. Biraz geri gelebilir ama yine de yönü yukarı görüyorum. Türk Hava Yolları'nı YouTube'da paylaşmıştık. Şu dökme hareketinin sebebini ve buradan hızlı bir yükseliş bekliyorum demiştim. O da geldi. Devamını da bekliyorum. Bence o da iyi. Miatek biliyorsunuz benim yatırımcısı olduğum ama ben çok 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 eskiden beri yatırımcısıyım. Ama bu da ekstra bezdirme noktalarını yaptı. Bu da çok çıktığı için bunu yaptı. Sizin aldığınız yer biraz sıkıntılıydı. Bu da yükselecektir. Bunu da şöylelere dalmayın. Ya bu çıkmıyor, diğeri çıkıyor, diğerine gidin. Bence yapmayın. Eskom sorulmuş. Eskom'u da ben beğeniyorum. Tam talep bölgesinde. Buradan yukarı gitmesi beklenir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şişe beklentimin dışında davrandı. Ben açıkçası şu 41'in buralardan yukarı doğru dönmesini bekliyordum. Beklentimin yoktu. Buraya kadar düşmesi yoktu. Ama daha da yeri çok yok diye düşünüyorum. O da maksimum artık bezdirmesini, bizim lanet indeksimizin maksimum sınırlarına gelmiştir. O yüzden o da iyidir diye düşünüyorum. Bu şekilde Cuma günü bir daha yaparız. Bunları gördüm. Yine burada da yine yazarsanız görmediklerimi de bir dahaki videoda analiz ederim. Umarım çok karlı günler geçirmeye devam ederiz. Yarını takip edeceğiz hep birlikte. İyi akşamlar.